Kredi ve banka kartı şifrelerinde yeni dönem bugün itibariyle başladı.
Şifreler hayatımızın her yerinde kendisini gösteriyor. Telefonlarda, sosyal medyalarda ve en önemlisi banka kartlarında. Bundan sonrası için banka kartı şifrelerinde 1453, 1881 gibi şifre kombinasyonları kullanılmayacak. Bunun tek sebebi ise güvenlik önlemi.
Kararı doğru buluyorum.
Yani bence çok iyi bir şey. Doğum tarihi çok kolay ulaşılabilecek bir şifre yani bence.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından getirilen bu düzenlemedeki asıl amaç vatandaşın güvenliğini sağlamak.
Ya benim 1453'tü kardeşim zaten, <laughs> yani anladın mı? Trabzon'un kurtuluşu. Trabzonluyum. Onu kullandım.
Zor bir şifreye ihtiyacım var o zaman.
Bilişim uzmanı Osman Demircan konuyu tüm ayrıntılarıyla değerlendirdi.
BDDK aldığı bu kararla aslında kullanıcının kartları daha da güven altına alıyor. Çünkü hayatımızın her yerinde şifreler var ve bu şifreleri de aklımızda tutmakta çok zorlanıyoruz. Konu böyle olduğu zaman da daha basit şifreleri tercih ediyoruz. 1453 gibi, 1881 gibi özel günlerin tarihleri şifre olarak kullanırken bunun yanında doğum yıllarımızı da şifre olarak kullanabiliyoruz. Bu şekilde de bu kart bilgileri ya da kartlarımız bir şekilde ele geçirildiğinde de ilk olarak bunlar deneniyor.
Sosyal medyada yapılan paylaşımlara dikkat çekti, vatandaşa aman dedi Osman Demircan.
Sosyal medya üzerinde yaptığımız paylaşımlar aslında kart şifrelerimizi maalesef ele veriyor. Ben her ne kadar doğum günümü paylaşmıyorum desek de 45. doğum günüm diye paylaştığımız ve herkese açık olarak paylaşılan bir fotoğraf bizim doğum yılımızı açığa verebiliyor.
Banka ve kredi kartlarına karmaşık şifreleri koymanın zamanı geldi.
Üstelik eski şifresini kullanmak için ısrarcı olan kullanıcılara da çeşitli yaptırımlar uygulanacak.
Bu anlamda alınan önlemlerle artık kartlara karmaşık şifreler tanımlıyor olacağız ve kartımızı taktığımızda eğer özel bir günse ya da doğum yılımızsa sistem bize doğrudan kart şifremizi değiştirmemiz gerektiğini söyleyecek. Eğer bunu yapmakta inat edersek ve değiştirmek istemezsek de hesabımız bloke olacak ve kartımız da yine ATM'nin içerisinde kalacak.
Kart şifrelerinde 1905, 1907 veyahut 5455 şeklindeki kombinasyonları kullanan vatandaşların bir an önce şifrelerini değiştirmesi onların adına da iyi bir hamle olacak.